Yani tabii çözümcü olmadığımız için bir yerde tıkanıyoruz haliyle. Ama tahmin ettiğimizden, umduğumuzdan da hani tam çalışır halde şu anda. Teslim.
Bir de şimdi galiba yeni yazılım, yeni yapay zekalar daha da gelişmiş. Her anda gelişiyor. Her anda.
WIN EURASIA'ya hoş geldiniz. 31. defa kapılarımızı açtık. Şu anda çok heyecanlıyız. 700'ün üzerinde katılımcımızla yerli ve yabancı teknolojik ürünlerle buradayız. Bugün ikinci günümüz ve oldukça geniş kitlelerde ziyaretçiyle burada yerimizi aldık. Hepimiz heyecanla fuarın devamını bekliyoruz.
WIN EURASIA 5G Arena ve Endüstriyel Yapay Zeka alanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat Bayazıt, WIN Fuarı'nın teknoloji yöneticisiyim. Burada endüstrinin aslında zeka ile buluştuğu özel bir alandasınız. Nokia ve Türk Telekom gibi teknoloji çözümü ortaklarımızla beraber 40 iş ortağımızla birlikte biz burada 25 farklı endüstriyel 5G senaryosunu hayata geçirdik. Endüstri zeka ile bir araya getiriyoruz. Ne demek istiyorum? Artık endüstriyel robotların, kolaboratif robotların, kartezyen robotların programlanmasına ihtiyacı olmadan sesli kontrol ile gerçekleştirildiği yapay zeka uygulamalarının olduğu bir özel alan aslında burası ve buranın ismi 5G Arena. Sanayinin ihtiyaçlarını, yarın öbür gün Türkiye 5G çalışmaları geldiğinde sanayide ne gibi değişiklikler olabileceğini göreceğiniz çok özel bir alandasınız. Bu sene
Burada hem insansı hem robot köpeklerimiz var. Burada dileyen herkes gelip robotlarımızı görebilir, birebir tecrübe edebilir. Sadece sözde değil, artık bu teknoloji geldi. Yoğun bir ilgiyle karşı karşıyayız. Çok memnunuz bu ilgiden dolayı.
Şu anda robot köpekler ve insansı robotlar üzerinde çalışıyoruz. Robot köpekler ve insansı robotları fabrikalarda, otellerde, hastanelerde veya birçok alanda kullanıyoruz. Bu robotlar tam otonom şekilde çalışarak insan hatasını en az seviyeye indirmekte. Hastanelerde veya otellerde ise kişi karşılama noktasında kullanıyoruz. Kişi
Burada sergilediğimiz ürünler Endüstri 4.0 kapsamında, karanlık fabrika kapsamında geliştirmiş olduğumuz sanayicimizin ve sanayimizin verimliliğini arttırıcı çözümler. Mevcuttaki en büyük derdimiz hem insan kaynağına ulaşmak, artan maliyetler ve tabii ki düşük verimlilikle beraber rekabetçi kalmasını zorlayıcı bir ortamda yaşıyoruz. Bizim sunduğumuz çözümler de bu işi yapıyor.